Herkese merhaba. Evdeki onlarca estetik arka planımızdan sonra KYK'ya döndüğümüze göre yapraklarımızla idare etmek zorundayız. Aslında geçen seneki gibi bunların arasına böyle çiçekler eklemeyi düşünüyorum ama henüz fırsat bulamadım. Geleli 2 hafta oldu. O kadar yoğun başladı ki hayat tempoma bazen kendim bile yetişemiyorum. Şimdi bugün bir kitap hakkında kısaca sizinle konuşmak istiyorum. Onlarca video var önceden çektiğim. Maraton videosu çektim, kitap yorum videosu çektim, vlog çektim ama bilin bakalım kim bunları editlemeye üşendiği için buraları ihmal etti? Ben tabii ki. Hadi beraber sizinle Bir Bedende İki Hayat hakkında konuşalım. Çünkü gerçekten çok sevdiğimiz bir konu olduğunu düşünüyorum bu kitabın ana konusu. Şöyle, ben bu kitabı Instagram'da tanıtırken şöyle bir giriş yapmıştım. Demiştim ki ilk ve son dizisine 3. sezon çekilseydi senaryoyu bu kitaptan çıkarırlardı. İlk ve sonu izlemişsindir. Zaten böyle büyük tutkuyla başlayan çoğunluk izlemiştir diye varsayıyorum en azından. İzlememişsek bile hepimizin önüne sosyal medyada kesitleri sıklıkla düşüyor. Böyle tutkuyla başlayan aşkın daha sonra nasıl toksik bir ilişkiye dönüştüğünü anlatıyordu. Kitapta da böyle bir durum var. Yazarla iletişime geçtiğimde kitabı bana şöyle anlatmıştı. Başta ben bu kitabı eşim için yazdım. Sonra çevresi tarafından çok büyük ilgi ve beğeniyle karşılaşınca kitabı bastırmaya karar vermiş ve gerçekten iyi ki bastırmış, çok güzeldi. Şüphesiz bence bu kitabın en güçlü yanı ilk 50 sayfayı muazzam kullanmış yazar. Benim kitaplarda en dikkat ettiğim şeylerden biridir. Bir kitap istediği kadar güzel olsun, olay örgüsü, dili, kurgusu istediği kadar mükemmel olsun. Yazar ilk 50 sayfayı güzel kullanamadıysa gerçekten ben o kitabı bitirirken eziyet çekiyorum. Böyle ilk 50 sayfada o kadar fazla yerin altını çizdim ki hatta birazdan birkaç alıntı da okumak istiyorum. Bunları Instagram'dan da paylaştım. Çokça beğenildi, çokça kaydedildi. Aslında hepimizin ne kadar benzer hisleri, benzer duygular yaşadığını görebiliyorum. Bazen bunu bir ilişkinin içinde, bazen bir evliliğin içinde yaşıyoruz. Başta o tutkuyla <laughs> atılan adımlar sonradan nasıl özensizleşiyor, nasıl sıradanlaşıyor? Aslında bunu gözlemliyoruz. Bir aşk hikayesi anlatılıyor. Üniversite yıllarında başlayan toksik bir aşk hikayesi anlatılıyor. Buna rağmen kitap çok ters köşe bitti. Ben böyle macera, korku romanlarında bile genelde sonu kestirebilen bir insanım. Çok kitap okumama bağlıyorum. Ya aslında yazar çeşitli ipuçları vermiş. Bazı cümlelerde bazı kelimelerin işte harf yazı stilleri farklıydı, puntoları farklıydı. Oradan yakalamaya çalıştım ama sonra böyle klasik bir aşk romanı olduğunu düşündüğüm için çok da böyle özen göstermemiştim. Bu arada bu kitabın kargo açılım videosunu çekmiştim, o geldi. Hatırlıyor musunuz? Mükemmel bir kargolaması vardı. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Her neyse, şu böldüm, devam ediyorum. Buna rağmen de sonu benim için çok ters köşe bitti. Yani ben yakalayamadım. Gerçekten yakalanamaz mıydı yoksa ben mi dikkatsiz okudum? Bunu bilmiyorum. Okuduktan sonra buna siz karar verin. Güzeldi. Böyle bir dönemki kendi halimi gördüm bazı karakterlerde.
Ve ben birçok insanın da bu kitapta kendinden bir şeyler bulacağına inanıyorum. Şimdi bakın, küçük bir alıntı okumak istiyorum. Şöyle yazmış. Birini kaybetmek büyük kavgalarla, bağırışlarla, öfkeyle olmuyordu aslında. Çünkü kavga varsa hala bir şeyleri değiştirme umudu, hala bir mücadele vardı. Asıl kayıp sessizlikle geliyordu. Konuşmamaya alışınca, anlatmaya gerek duymayınca, karşıdakiyle tartışma zahmetine bile girmediğinde anlıyordu insan artık hiçbir şeyin önemi kalmadığını. Bunun gibi o kadar güzel, o kadar hoş alıntılar var ki sıklıkla ben kitabın altını çizdim. Zaten buradan alıntıları iki part paylaştım biliyorsunuz. Normalde Instagram'da tek part paylaşıyorum alıntıları. Ama o kadar güzeldi ki hiçbirini atlamak istemedim. Hepsini paylaştım. Hadi bir yer daha okuyalım. Rastgele açtım. Özen göstermeden yapılan bir şey de sevgi sayılır mıydı? Sevdiğini göstermek için ille de bir şey yapmak mı gerekirdi? Yoksa bu beklenti yalnızca şüphelerini bastırmak için mi vardı? Bir de ben bu kitaba sadece ufak bir eleştiri yapacak olursam sanırım şuradan yapardım. Kitap 236 sayfa. Beni biliyorsunuz, normalde böyle uzun kitapları okumayı pek de sevmiyorum. Bir noktadan sonra beni sıkıyorlar. Kitabın girişi çok güzeldi. Beklentimi çok yükseltti ama yarıdan sonrası çok hızlı ilerledi. Yani bence bu kadar hızlı ilerletmeye gerek yoktu. Yazarın söylediğine göre bu arada kitap daha uzunmuş sanırım. Editörden geçtikten sonra biraz kısalmış. Ben bunun yanlış bir hamle olduğunu düşünüyorum. Çok rahat bir şekilde bu kitap 100 sayfa daha fazla olabilirdi. Belki o kopukluk da giderilmiş olurdu. Bence daha sağlıklı olurdu. Hem o sona giden ipucuyu da bence daha rahat yakalardık. Yani bu kadar güçlü bir girişin yapıldığı kitapta ilerleyen sayfaların o kadar hızlı ilerlemesi beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Onun dışında her şey güzeldi. Yazarın dili çok sadeydi. Zaten kendisi de mimarmış. Karakterlerde de bunun izini görüyoruz. Zaten kendini ve eşini yazmış, öyle düşünüyorum. Buna rağmen de edebilikten çok yoksun bir kitap değildi. Beğendim. Sadece dediğim gibi ufak eklemeler yapılsaydı belki daha sağlıklı olurdu. Daha net, daha hızlı okunabilirdi. Özellikle de böyle toksik bir ilişkinin içindeyseniz ve bitirirsek ne olur, devam etsek ne olur sorularını sorgulamak istiyorsanız bence tercih edebilirsiniz. Bence yazar çok tatlı bir şekilde ele almış. Ben eşinin yerinde olsaydım inanılmaz mutlu olurdum. Bir kadına verilecek en güzel hediyelerden biri ve aslında karakterlerle ona olan bağlılığını, başka ihtimallerden nasıl vazgeçtiğini de anlatmış. Kendisini tebrik ediyorum. Eline emeğine sağlık. Okuyun ve yorumlarda beraber sizinle de kitap hakkında tartışalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.